Herkese merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere TYT Fen'i fullemeniz için 10 taktik vereceğim. Evet, bu gerçekten 10 oluyor. 10 taktik vereceğim. Hemen başlayalım. Birinci taktik YouTube kanalları. Doğru YouTube kanalını seçmek sizi bir adım öne taşıyacak şeylerden biri. Örneğin tyt fizik için VIP fizik, Tyt kimya için Levent Özdede ile kimya ve tyt biyoloji için Selin Hoca. Kesinlikle öneririm. 2. Düzenli tutulan notlar. Tekrarlık. Tüm sene boyunca tekrar edebileceğiniz sistemli bir şekilde tutulmuş notlara ihtiyacınız var. Bunları da en güzel şu an çıkarabilirsiniz ve tyt Fen için de gerçekten bu notlar çok önemli oluyor. İlerleyen zamanlarda çünkü tekrar etmek istediğiniz bir konu olduğunda elinizde eğer not yoksa ya o videoyu tekrar baştan açıp izlemeniz gerekiyor ki bu büyük bir zaman kaybı, ya da bir şekilde birini anlattırmanız gerekiyor. 3. Soru çözüm videoları. Soru çözüm videosu olarak da herhangi bir hocayı izleyebilirsiniz. Hiçbir kısıtlama yok, hiçbir sınırlama yok, hiçbir kaynak önerisi vermeyeceğim çünkü kimden ne yarar alacağınızı bilemezsiniz. Yani benim izlemediğim farklı hocalar vardır ve ondan siz çok büyük bir yarar alırsınız. Hatta belki de soru bile tutturabilirsiniz. Onu bilemezsiniz. O yüzden çok bir öneri yapmayacağım burada. Hani bulabildiğinizi izleyin. Soru çözüm videosu bulabildiğinizi izleyin. İşte metroda izleyemezsiniz. Yani belki indirip izleyebilirsiniz ama hani tramvaydaysınız izleyin, otobüsteyseniz izleyin. İşte teneffüs aralarını kendinize bırakın. Teneffüs aralarında çok bir şeyle uğraşmayın. Yani onun dışında bulabildiğiniz boş zamanlarınızda soru çözüm videoları izleyebilirsiniz. 4. Tyt fen denemesi. Günde bir tane mutlaka tyt fen denemesi şu an çözmeye başlayın. Ama bu kimler için geçerli? İşte ben 9-10'un benim sıfır değil. Biliyorum bir şeyler. Hani tüm konuları tabii ki de çok iyi bilmiyorum ama bazı konuları iyi biliyorum. Bazı konular eksik, mesela optiğim eksik falan filan diyorsanız. Ya da işte ben her şeyi biliyorum falan diyorsanız. İşte ya da ben normal biliyorum da ben bir tekrar edeceğim, çıkıp gideceğim, hani bir bakıp çıkacağım falan tarzındaysanız evet, günde bir tane çözün mutlaka. Ama hani ben hiçbir şey bilmiyorum. Hani bana maddenin 3 hali diye sorsan onu bile bilmem falan tarzındaysanız tabii ki de çözmeyin şu anda. Konulara odaklanın tamamen. Konuları halletmeye çalışın. Konuları anlamaya çalışın. Anlayarak halletmeye çalışın. Kesinlikle hani konu bitsin diye çalışmayın o konuyu. 5. Tyt fizik ve TYT biyolojide birkaç kaynak öneririm ben size. Mesela 3 kaynak falan çözebilirsiniz, 2 kaynak çözebilirsiniz. Tyt adına konuşuyorum. Ama ben mesela kimyada hani soru bankasından çok konu anlatımlı kaynakları tercih ederim. Atıyorum çap. Mesela çap, bu arada fizik ve kimya için çapı çok öneririm ama biyolojide çok kullanmadım ben çap açıkçası. Ama hani kimyada özellikle konu anlatımlı soru bankaları çok daha işinize yarayacaktır. Yani çok daha fazla işinize yarayacaktır. Mesela ben Aydın kullanmıştım. Bayağı işimi gördü. İşte onun dışında ne var? Palmi'nin sanırım konu anlatımı vardı diye hatırlıyorum, yanlış değilsem. Onun dışında Kafa Dengi'nin konu anlatımı vardı ön tarafında. Kafa Dengi de güzel bu arada. Başlangıç için gayet uygun bir kaynak. Tyt kimya için konuşuyorum. Yani doğru kaynak çözün ve Soru çözün. 6. Denemelerdeki yanlışlarına bak. Eğer bir konudan 2'den fazla yanlışın çıkıyorsa, mesela atıyorum her hafta bir deneme oluyorsunuz ya, ya da hafta içi dediğim gibi günlük birer tane deneme çözdüğünüzü varsayalım. Atıyorum pazartesi günü bir tane TYT denemesi çözdünüz. Mesela fizikten atıyorum, niye optiğe taktım bilmiyorum. Mesela optikten yanlışınız çıktı. Sonra salı günü çözdünüz, tekrar optikten yanlışınız çıktı. O zaman tekrar günleri belirlemeniz gerekiyor ve bu tekrar gününde optiği tekrar etmeniz gerekiyor. Tekrar günü istediğiniz zaman belirleyebilirsiniz. İlla pazar olmasına gerek yok. Mesela atıyorum optiği sıkıntılı hissettiniz. Baktınız programınıza, o gün haftanın başından programınızı oluşturdunuz. Mesela bir yerde tamam bugün biraz daha rahatmış, buna bir tekrar günü koyarım diyebilirsiniz. Ya da haftanın belli bir gününde yapabilirsiniz ama o gün büyük ihtimalle bozulur. Çünkü okul başladıktan sonra programınız çok değişecek, dershaneye gideceksiniz, dershane programı değişecek, belki o saate ders koyulacak, bilemezsiniz. Hani o yüzden bu tarz konularda esnek davranın. Yani kendi tekrar günlerinizi değiştirebilirsiniz. Ama dediğim gibi hani eğer ikiden fazla o konuda hatanız çıkıyorsa mutlaka tekrar edin o konuyu. Yani bir kere çıktı hemen tekrar edeyim değil de 2-3 kere çıktıysa evet tekrara ihtiyacı vardır demek ki. Siz o konuda bir şeyleri anlamamışsınızdır ve onu kapatmanız gerekiyor. 7. Soru defteri. Şimdi YKS öğrencilerinde şöyle ortak bir sorun var. Bu bende de vardı. Soruyu kesip yapıştırırım ama sormam. Soruyu sorarım ama kesip yapıştırmam. Yani bu ikisini bir arada yapılmıyor genelde. Hani yapan çok nadir insan var. Ben mesela çok sonradan bunu alışkanlık haline getirmiştim. Mesela 12'nin başında alışkanlığı kapmıştım ama hala kapamamış olanlar var. Lütfen bunu alışkanlık haline getirin. Soruyu çözemiyorsanız soruyu kesinlikle kesin ama sadece yapıştırmayın, tamam mı? Gidin sorun. Mesela tek bir hocaya sormak zorunda değilsiniz. Gidip konunuza sorun. Soru çözüm videosunu izleyin. Gidip kendi hocanıza sorun. Gidip arkadaşlarınıza bir daha sorun. Yani sorabildiğiniz kadar kişiye sorun. Çünkü biri farklı çözer, biri daha farklı çözer. Ve bu şekilde soru çözüm yöntemlerini öğrenmiş olursunuz. Mesela sınava girdiniz atıyorum, o soruya benzer bir soru karşınıza çıktı. Bakıyorsunuz, bakıyorsunuz, soru çözümünü aklına getiremediniz. Ben bunu nasıl çözecektim? Sonra bir diğer arkadaşınızın gösterdiği çözüm taktiği aklınıza geliyor ve bir an o soruyu çözüyorsunuz. LGS'de mesela benim böyle bir işime yaramıştı. Soru çözüm taktiklerinden matematikte işime yaramıştı. Tekrardan TYT Fen için bu işinize yarar. Bunu aklınızda bulundurun mutlaka. Yani sorabildiğiniz kadar fazla kişiye sorun da aslında bu maddenin içinde. 8. Hızlı çözme alıştırması yap. Ama bunu her denemene yapma. Mesela atıyorum 7 gün hani bir gün atıyorum ya da her günden bir soru. Çok hızlı çözmeye çalış. Hani anlamak zorunda değilsin ama çok hızlı çözmeye çalış. Ben bunu yapıyordum böyle. Çok hızlı çözmeye çalışıyordum ama çok altını karalarsanız da çok hızlı çözemezsiniz bu arada. Çok hızlı çözmeye çalışıyordum ve gerçekten işime yaradı. Yani en son hani bir TYT fen denemesini 10 dakikada çözdüğümü hatırlıyorum. Onu nasıl yaptığımı tekrardan videoya çekecek. Ama hani bunu gerçekten hatırlıyorum.
Bazı denemelerde hatta hani sınavın son dönemlerinde artık hani son aylarda gerçekten tyt fen denemelerini 9 dakikada 8 dakikada çözdüğüm oluyordu. Deli gibi bir süre yani. Ama ben kendime şaşırmıyordum artık. Çünkü o kadar fazla deneme çözdüm ki alıştım artık hani. Dediğim gibi bu her denemeye yapılacak bir şey değil ama bunu hani alışkanlık haline getirirseniz ileride daha hızlı çözersiniz. Ama genel denemelerde lütfen bunu yapmayın, tamam mı? Bunu sadece branşlarda yapın. 9. Biyoloji ve fizikte MEB kitabı kullan. MEB kitabı kullan derken ben şöyle kullanmıştım MEB kitaplarını. Tamamını okumamıştım. Atıyorum bir konu var. Ona bakıyordum. Ya da işte mesela fizik için konuşuyorum. Bakıyordum, teknik bir yer gördüm. Hemen orayı okuyordum. Hani böyle nasıl denir? Böyle zaten çevirince böyle gözünüze bir an odaklanıyor. Hani çok zamanınız yoksa mesela öyle yapabilirsiniz ama bence zamanınız var. Hani şu an MEB kitaplarını okuyabilirsiniz ama ben daha çok AYT'yi okumanızı öneririm. Hani TYT'dense AYT'ye bence zaman ayırın şu an. Hani dedim ki TYT'de de birazcık şöyle bir göz gezdirin. Özellikle takıldığınız bir konu varsa ona bakın. MEB kitaplarındaki soruları çözün. OGM materyal falan onları çözebilirsiniz. Zaten bir sonraki adım da aslında oydu. Yani bu MEB kitaplarına baktık. Şimdi 10. ve son önerime gelelim. OGM materyal sorularını çözün. Tamamını çözmek zorunda yine değilsiniz ama yine bir bakmanızı öneririm. Hani soru mantığı nasıl oluyor? Hani çok benzer çıkar mı? Bence çıkıyor ama çıkmadığı da oluyor. Yani çok karışık aslında OGM materyal. Ama hani OGM materyale kesinlikle bakmanızı öneririm. Aynı zamanda konularınız bittikten sonra mesela 3 adım testleri var. Bunlar size dağıtılmış olması gerekiyor. 3 adım testleri var. İşte tyt fizik 3 adım. İşte 3 adımda konuyu mesela bitiriyor. İşte birinci adım, ikinci adım, üçüncü adım en zoru ve çıkmış sorular barındırıyor içinde. Konuyu bitirdikten sonra o 3 testi çözerek tamamen bitirebilirsiniz konuyu. Tabii diğer kitaplarınızdan da yine çözün. Ama bunu da aynı zamanda öneririm. Gerçekten çok ilerletici bir kaynak olduğunu düşünüyorum ben kendime. Bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. İşinize yaradığını düşünüyorum. Bu tarz videoların devamı için abone olun, videoyu beğenin ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Video fikirleri için yorumlara bekliyorum sizi. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.